Herkese selamlar. Mortal Kombat Mobile'in yeni bir bölümündeyiz ama sadece Mortal Kombat Mobile'de değiliz. Şimdi şöyle bir durum var. Yeni kulemiz artık bilindiği üzere geliyor. Çok yakın zamanda gelmiş olacak. Ben de şu eşyaları falan ufaktan bir tanıtayım dedim. En azından yeni kulenin eşyaları hakkında fikriniz olsun. Tüm eşyaları tanıtamıyorum şu anda çünkü öyle bir imkan yok maalesef. Elimde olan eşyaları tanıtmak da sürekli elime yeni eşya geçtiğinde o videoyu tazelemem gerekecek. O da saçma bir olay oluyor. Birçok şeyden zaten bahsediyorum video içerisinde. Şimdilik bunlardan bahsedeceğim. Güzel, net de alıyormuş burasını. Bunu Mortal Kombat Mobile'in kendi şeyinden aldım. Hatta bir saniye, şu ekran yakalama şeysinde imleci yakalasın. Aynen, tamam, imleci yakalayı verdim şu anda. Mouse'la birlikte nereye gösterdiğimi rahat rahat görebilin diye. Hepsini elimden geldiği kadarıyla tanıtacağım. Bunu Mortal Kombat Mobile'in Twitter sayfasından aldım. Direkt indirdim. Oradaki resim bu. Eşyaların özelliklerine ufaktan bir bakalım. Üst tarafta şu Shintai şeyleri var. Shintai'nin rüzgarı bilmem neyleri falan diye. Shintai of Wind işte bu şeyi. Özelliklerinden sırayla başlayalım. Yeni kule bu arada bayağı bir sıkıntı olacak ciddi anlamda. Yani bu Classic Tower'dan daha sıkıntı olabilecek kuleyi gerçekten başardılar yani. Ben bunu beklemiyordum bu kadar <laughs> sıkıntı çıkartabileceklerini. Ama 2. Savaşın olayına göre değişecek. 2. Savaş eğer çok zor olursa bayağı bir sıkıntı yaşarız. Böyle bloklanma şeyini eğer getirirseler yine bu neydi o? Bilmem ne wind vardı ya. Bloklanmanızı etkiliyor. Onun adını şu an unuttum. Siz ayıktınız onu. O geliyor çarpıyor böyle. Neydi lan o? Kum fırtınası gibi bir şeydi işte. O tarz bir şey çarpıyor size. Şey yapamıyorsunuz abi. Bildiğin blok kıramaz hale geliyorsunuz. Her neyse. Şimdi şu ilk ekipmanımız, şu mouse'la gösterdim. %100 recovery boost veriyor. Recovery neydi? Savaş sırasında eğer savaşmıyorsanız o anda o karakterle yan taraftaysa can yeniliyor. Bu olayı bu. Tamamen %100 yenileme bu arada gayet güzel. Hızlı yenilenme anlamına geliyor. Bu Faction Wars için çok önemli olacak aslında. Güzel bir olay ama maksimumda böyle oluyor ki bunu maxlamak kolay. Şu üçü uncommon ekipmanı zaten. Kolay kolay maxlayabileceksiniz. Alttaki hemen madde şuradaki kullanıcı %50 canın altına indiğinde gelen hasar %25 azalıyor. Bu arada bunun çevirilerine bakmadım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Zor değildir diye düşünüyorum. %80 hasar arttırıyor. %60 can arttırıyor. White Lotus Tower'a özel olacakmış bu. Shintai of Fortune bu şeyine geldik. Şu ikinci ekipman. Özel yetenek biri kullandığınızda %50 şansla %33 güç emme şansı. %15 tüm yetenekleri kullandığınızda %15 daha az güç gidiyor. %80'e %160 gene aynısı. Buradakilerin hepsi aynısı. Son madde hepsinde aynı. Uncommon'larda hepsinde böyle zaten. Şu Prosperity şeysi %15 Power Generation boost veriyor. Power Generation neydi? Bu düz vurdukça ve yetenek attıkça geri kalan bu güç dolumunuz var ya. Düz vurdukça gücünüz doluyor. Olay bu. İkinci maddesi %100 combo, bitirici combo Bu ekipmanı taktığınızda, fulllediğinizde %100 bitirici combo atabiliyorsunuz. Bu arada bu galiba %100'ü sarıyla yazmadıkları için sadece ekipmanın birinci seviyesinde bile, yani evrimi bile yokken muhtemelen %100 bir şekilde atabileceksiniz. Şimdi şeylere geldik. Nadir olanlara geldik. Bu rare ekipmanlar. Nadirlerde Shintai of Malice artık neyse bu. Kullanıcı, bunu kullanan kişi oyuna girdiğinde %100 şansla 10. evriminde bu arada bunlar. Şimdi %100 olduklarına bakmayın. Birinci evrimde çok düşük oluyor bunlar. %10'a %20 mi ne öyle oluyor. Öyle bir şansla %10'la falan başlar diye tahmin ediyorum. Veya %20 ile. %100 10. evrim halleri bunlar. X yazıyor full. Kullanan kişi oyuna girdiğinde kesinlikle Death Mark uyguluyor. %30, bak bu çok güzel bir olay. Takım direncini, debufflara karşı direncinizi arttırıyor. Bunu kullandığınızda %30 şeklinde ama 10. evrimde. Şimdi ilk başta %5, %6 falan olabilir. Death Mark 3 kereye kadar stacklenebiliyor. %150 hasar, %300 can artımına gidiyor. God's Helper Kitsune. Tanrı'nın yardımcısı Kitsune gibi bir şey oluyor herhalde bu. %50 şansla bitirici komboda Curse efekti uygulama. Curse efekti neydi? Lanetliyorsunuz. Lanetlediğinizde kritik vuruşunuz daha fazla hasar veriyor. %70 şansla özel yetenek birinizde korku efekti verme. Bu evet. Bu galiba var mı başka korku veren? Bir Tanya var. Ne o? Kombat Cup Sonya Blade olması lazım. O korku veriyordu. Raiden'dan mı vardı bir de? Raiden'da mıydı ya? Hangisindeydi? Bir tanesine daha korku veren var. Çok nadir korku şeyi salgılayan efekti uygulayabilen var. Bunda da olacakmış. %70 şansla korku verecek. Ama ne işe yarar bilmiyorum. Gerçekten çok bir işe yarar mı bilmiyorum ama eğer bir rakip çıkarsa, oyundan çıkarsa ya da çıkmaya zorlanırsa, bu kullanıcı üzerindeyken tabii geçerli. Hangi ekipmanı kullanan kişi eğer bunu yapıyorsa, çıkıyor, kullanan kişinin karşısında çıktıysa veya çıkmaya zorlandıysa bir daha bu rakip geldiğinde tüm gücünü kaybedecekmiş. Evet. Olay bu. %300 şey yapıyormuş. Hasar arttırıyormuş bunun 10. evrimi. Bunlar bayağı güzel aslında, biliyor musunuz? Tsuko Magami. Bu ne lan? Demon's Heart. Bu artık neyse. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir fikrim yok. Tsuko Mogami. Mogami yapalım biz direkt. Tsuko Mogami. %40 şansla blokluyorken oo, bir dakika. Ha. Bloktayken %40 şansla %100 olarak gerek düz vurulan hasarın hepsini yansıtma ihtimalinden bahsediyor. %40 olarak %100 gelen hasarın hepsini yansıtıyorsunuz. Oo. Ne?
Anladım. Bu şey pozitif efektlerden kastı mesela can yenileme, kalkan gibi efektleri kendinize uyguladığınızda %50 azaltılmış efekt haline getiriliyor bu. Kendinize pozitif bir efekt uygulamaya kalktığınızda %50 azaltılıyor bu ekipmanı taktığınızda. Ve her takım arkadaşının %20 can kaybedişinde the user restore. Ha. Herhangi bir takım arkadaşın %20 can kaybetti diyelim, bir savaşıyorsun. Yan tarafta bu karakterinde bu ekipman var. Canın %80 bir şekilde yan karaktere geçtin. %20 can kaybettiğinde o karakterde %10 geri canı yenileniyor. Yan taraftaki bu kullanan ekipmanı kullanan karakterinin. Yani çok çok da işe yarar bir şey değil. %600 maksimum can artımı özelliği sağlıyor. White Lotus Tower'da sadece tabii ki. Bunların hepsi White Lotus Tower'a özel. Bu şey alt taraftakiler böyle bu arada. Şu üstteki falan gayet Faction Wars'ta falan çalışan şeyler. Şu en alttakiler sadece böyle oluyor. Shintai of the North. Bu artık bunlar epic ekipmanlar. Bayağı bir zor olacak bunları elde etmek tabii ki. %100 şansla Team Frostbite veya Special özel yetenek 2 kullandığınızda %100 şansla Team Frostbite atıyormuşsunuz. Eğer rakip zaten Frostbite efektinden etkilendiyse Frostbite'den etkilenmek yerine donuyormuş. Oğlum yan taraftaki rakibi dondursan ne olacak ki lan? O nasıl olacak? Yani oyunda olmayan bir rakibi dondursan ne işe yarayacak ki? Hiçbir işe yaramaz. Ama Frostbite olayı çok iyi. Niye çok iyi? Şimdi bu ekipman %100 tabii ki şeyle belirtilmiş. 10. evrimde %100 hale geliyor maalesef. Keşke şey olsa. Çok daha yüksek olsa ama maalesef değil. Şöyle daha yakın yapalım. Daha güzel olur. %100 aynen. 10. evrimde böyle oluyor. Frostbite efektinin güzelliği güç yenilemesi büyük oranda azalıyor. Sürekli Frostbite'a tabi tuttuğunuzda karşı rakibi yenileyemiyorlar abi güçlerini. Hiçbir şekilde güç yenilemeden giriyorlar oyuna. Ne diyor? Frostbite veya dondurma efektine ne bu? Kar ısırığı gibi bir şey oluyor ama bir şey buz ısırığı. Kar ısırığı değil pardon. Buz ısırığı, bu Türkçe'de şey vardı ya, buz ısırması. Neyse işte Frostbite veya Freeze efektine tabi bıraktığınızda karşı rakip, yani bu efektlerden birisini tutturduğunuza diyelim, o hale getirdiğinizde, Frostbite veya donmuş hale getirdiğinizde kesinlikle kalkan kazanıyorsunuz 10. evriminde. %100 şansla kazanıyormuşsunuz ki bu boku yediğimiz anlamına geliyor. Şöyle ki muhtemelen 2. savaşta bunlar 10. evrim bir şekilde olacaklar karşımızdaki rakiplerde ki Fujin'le Erron Black'e geldiğine göre 2. savaşta Fujin'le Erron Black'i büyük ihtimalle göreceğiz. Ya Fujin'i ya Erron Black'i ki bunun Elder şey ne o? Fatal Tower'a gelirse Fatal Tower'da çok yüksek ihtimalle ikisini birlikte göreceğiz. Öyle düşünüyorum. Ne diyor?
He, bunu taktığınızda bir tane barla başlıyormuşsunuz. Ve şu Tsuko Mogami Demon's Fire. Demon's Fire işte. Birinci şeyinde tüm yeteneklerde %40 bloklanama şansını şey yapıyor. Blok kırma ihtimalinizi %40 olarak belirtiyor. İyi, güzel. Ha işte bu bok gibi bir olay. %50 open. Siz de diyelim ki şey var. Ne diyelim? Bu revolver var diyelim. Erron Black'in Block Breaker ekipmanı var ya, %45. Ya abicim arkadan arabayla hayvan gibi geçiyorsun. %45 blok kırma ihtimaliniz var ya. Karşı rakipte 10. evrim bu ekipmandan varsa bitti. Blok kıramıyorsunuz. %50 bir şekilde blok kırmanızı siliyor bu. Bu ekipman. Çok kötü abi. Yani hem bir tane block breaker silah kullanacaksınız hem yüzük kullanacaksınız. Mecbursunuz demek bu. Hatta bir tane daha silah bile kullanabilirsiniz. Hem silah hem yüzük hem silah. Yani 3 ekipman kullanmanız lazım ki normal bir block breaker'a sahip olun. Bu da çok büyük sıkıntı ki muhtemelen hepsinde olacak bu. Artık bunlar yüzük mü ne olarak gelecekler bilmiyorum. Ki büyük ihtimalle şu yüzük. Yüzük muhtemelen hepsinde olur zaten. Bu ne olarak yüzde, ha yok, şu yüzük. Birincisi yüzük. İkincisi galiba Damage Boost'ta bu silah. Şu da sonuncu da zırh. En sonuncusu neymiş abi? Bu da Damage Boost, bu da silah. Wow. Evet. Şimdi böyle çok garip bir olay geldi Erron Black'in. Erron Black yeterli miktarda özel yetenek kullanabilecek güce sahip değilse ve bu ekipman üzerindeyse güç kullanmak yerine can kullanıyor. Böyle bir olay var. Mesela sizin diyelim ki bir barınız dolu şu anda, tamam mı? Savaştasınız ama ikinci yeteneğinizi atmak istiyorsunuz. Atamadınız diyelim. Bu her yetenekte geçerli galiba, değil mi? Aynen. Herhangi bir yeteneğinizi kullanmak, ikinci yeteneğinizi kullanmak istiyorsunuz ama bir bar yeteneğiniz var. Onun yerine ilk kullanışınızda %20 canınızdan alıyor. Bu şey. Bu arada parantez içerisinde bir şey de geçmişler. Bu yetenek şeyi tetikleyen bir yetenek olamaz diyor. Erron Black'in zaten bu yetenek şey yapmıyor. Herhangi bir şekilde can yenilemeyi tetikleyemiyormuş. Hani mesela son Classic Tower'da şey vardı ya. Neydi o? Bir tane şey vardı. Ekipman. O ekipmanda hatırlamıyorum ekipmanın adını şu anda. Zırhtı bir tane. İkinci yetenek kullandığınızda can yenileme tetiklenebiliyordu. O tarz bir şeyi tetikleyemiyorsunuz. Mantıklı olan da bu zaten. Ama bunun yerine recovery'yi verip bununla fazla fazla yetenek kullanabilirsiniz ki bu şöyle bir şey de demek aynı zamanda. Erron Black bu ekipmana sahip olduğunda siz Power Drain de atsanız bir işe yaramayacak. Çünkü kendi canından kullanıp sizi bir şekilde öldürmeyi başaracaklar. Yani Power Drain takımını aslında çöpe atıyorlar bir yanda. Ve aynı zamanda Cripple da büyük ihtimalle. Ha, Cripple bir dakika. Cripple işe yarayabilir. Evet, hem Cripple hem Power Drain uygulayabilmeniz gerekiyor ki bir işe yarasın. Çok büyük sıkıntılara sokacaklar bizi, öyle söyleyeyim size. Bayağı büyük bir sıkıntı bekliyor bizi. Bu kule hani Fatal'ını düşünemiyorum bile. Normalini umarım bitirebiliriz. Fatal'ı boş verelim hani. <laughs> Bayağı bir şey olacak. Neyse.
Başarılı bir özel yetenek 2 kullanımından sonra bir şeytan bir böyle şey ne yap? Spirit Flame, ateş topu gibi bir şey atıyormuş. Rakibe buna saldırıyormuş. Spirit Flame diyor. Ne yapıyor? Can ve güç çeker diyor. Rakipten the more opponents affected by Spirit Flame. Ne kadar rakip bundan etkilenirse the more, o kadar can ve güç çekilecek diyor. Can ve güç çeker. The hex on Wow. Lanet sadece şeytanı öldürülerek kaldırılabiliyormuş ki bu şeytan karşımıza geliyor galiba anladığım kadarıyla. Ya da yan tarafta bu bilmem ne bat vardı ya şeyde. Ne o? Ne Tower'daydı lan? Nightmare Tower'da bir bat geliyordu ya böyle. Sadece yetenek attığınızda vuruyordu. Ya da çok uzun süre durduğunda falan gelip saldırıyordu. O tarz bir şey olacak galiba. Kaldırılabiliyormuş. Dispel veya karşı rakipteki her ne nasıl lan? Ne? Ne? Dispel ya da Final Death of the Hex Token. Ne? Bunu anlamadım. Bunu gerçekten Dispel'i kullanmak ya da son rakibi öldürmek mi Hex'i kaldırıyor? What the? Bu ne lan? Demon Dispel. Ha, tamam ya. Allah kahretmesin. Sadece rakip şeytanı öldürerek, dispel atarak ya da son rakibi öldürerek abi kastettiği galiba bu. Aynen o da final. Evet. Çok garipmiş abi. İlginç. Bayağı bir garip geldi bana. Şimdi zırha geçelim. %55 maksimum can veriyor. Alt tarafta %1200 can bir daha veriyor bu arada. %1255 can veriyor bu zırh. Çok garip. Kullanıcı oyuna girdiğinde, bu zırhı kullanan kişi oyuna girdiğinde %100 şansla Tanuki ne? Şey, bateri çalmaya başlıyor mu? O ne lan? Tanuki ne? Şu yandaki rakun tarzı bir şey mi şu? Rakun'a benziyor bu. Bilmiyorum, gözleri siyah. Kullanıcı, bunu kullanan kişi o giriş yaptığında oyuna %100 şansla Tanuki oyuna katılıyormuş. Tanuki denen şey artık neyse oyunda göreceğiz bunu. Ve bu dabrukasını çalmaya başlıyormuş. Dabruka. Onu artık şeyini, baterisini çaldıkça, darbukasını çaldıkça ne yapıyor? Bunu çaldıkça ritim ne? Ritim duyuldukça kullanan kişi şans kazanıyor. Şans da bu arada kritik vuruşunuzu arttıran bir şey. Kritik vuruş şansınızı. Rakip weaken efektiyle karşı karşıya. Rakibinle düz şey hasar azalıyor bayağı bir. Weaken ona yarıyor. Zayıflatıyor sizi. Ve rakip bundan kurtulabilmek için dispel kullanabilirmiş ya da ne? Şeyi bitirerek bu şovunu bitirtiyor. Tanuki'ye bu sesi duyulamaz hale gelince galiba bu duyduğu şey. Onu nasıl yapacağız lan öyle oğlum? Çok garip şeyler gelmiş oyuna ya. Bunu artık oyunda göreceğiz. O kadarını bayağı hayal edemiyorum şu anda nasıl gerçekleştireceğimizi bunları. Fujin için diyor. Diyor ki özel yetenek veya gelecek olan özel yetenek veya X-ray kullanımında there is a %40 şansla Fujin Windshield'ı... Aa. Ne? Allah kahretmesin, bu ne ya? Windshield'ı çağırıyormuş. Bu artık ne oluyorsa rüzgar kalkanı gibi bir şeyi çağırıyor. Ve özel yetenek kullanmanıza izin vermiyormuş bu. Ve bir dakika, %10 candan fazlasını vuramıyor musunuz? Evet. Özel yetenekleriniz %10 şey diyor. Windshield, evet, özel yetenekleriniz Fujin'e %10 candan daha fazlasını vuramıyor. Yani hasar kısıtlaması getirilmiş abi. Karakteriniz ne kadar güçlenirse güçlensin %10'dan fazlasını vuramıyorsunuz Fujin bu ekipmanı taşırken. Evet, Windshield efekti aktifken tabii ki. Her maç başına diyor, öldürücü vuruş aldıktan sonra mı oluyor bu? Evet. The user is saved by Tanuki tarafından kurtarılan şeyler kullanıcı receiving the fighting back in the 10 saniye boyunca bu hasarı mı şey yapıyor? Oğlum bu ne salak işler ya. Tanuki gene katılıyor bu. Hasarı galiba anladığım kadarıyla hasara yardım mı ediyor? After Tanuki leaves, Tanuki ayrıldıktan sonra nasıl yani lan? Gelecek olan takım arkadaşı seçilmiş olarak. What the? The next teammate. Oğlum bu çok garip şeyler lan bunlar. Nasıl yani? Baya baya oyunun mekaniği çok fazla değişecek ha. Yani şuradaki cümle var ya. Bunu anlamak, Tanuki ayrıldıktan sonra gelecek olan takım arkadaşı seçilmiş olarak geliyor galiba. Ve yardım mı ediyor gene Tanuki buna? Garip. %1200 can artımına gidiyormuş gene. Sonuncu ekipmanımız. Ulan ne kadar uzun sürdü şu kadar ekipman anlatmak ya. Düz vuruşlarda %50 bloklanamaz şansı veriyor. Blok kırma ihtimali işte. %60 şansla shield break. Oo, bu çok iyiymiş. Herhangi bir blok kırma şeyi gerçekleştirdiğinizde %60 şansla kalkan kırma şansı kazanıyorsunuz ki bu büyük ihtimalle Windshield'ı da şey yapıyor. Kaldırıyor ortadan. Ki mükemmel bir olay. Bu gerçekten Shintai of Revenge bayağı bir güzel olacak gibi duruyor. %50 şansla takım susturması atıyorsunuz. Takım susturması ne işe yarayacak la? Ve aynı şekilde takım kanaması. Karşı rakibe kanama atıyorsunuz. Başarılı gerçekleştirilen özel yetenek 1 ve 2'de %50 şansla karşı rakibi susturup aynı zamanda kanama efekti bırakma ihtimali kazanıyorsunuz. %600 hasar artımına gidiliyor bu ekipmanı taktığınızda. Sadece White Lotus Tower'a özel tabii ki. Ekipmanlarımız ortalama böyleydi. Yani Fujin'in galiba bu şeyi yok. Herhangi bir brutality ya da bir şey gelmemiş abi. Bunlar yani bilmiyorum çünkü şurada Fujin'e özel bir şey falan yazmıyor mesela. Hani herhangi bir brutality ya da bir şey yok. Garip bir şey geldi sadece. Gerçekten bir ilginç olaylar gerçekleşecek. Bakalım göreceğiz abi.
Çok ilginç olacak. Yeni gelen kule gerçekten çok ilginç olacak. Elimden geldiği kadarıyla bu kuleye başlayıp hızlı bir şekilde şey yapmak istiyorum. Ne derler? İlerlemek istiyorum bu kulede. İkinci Dünya Savaşı'na gelmek istiyorum gerçekten. Bu sefer kaçırmayacağım abi çünkü şu an sınav haftama denk gelmedi. İlk defa bir kule sınav haftama denk gelmiyor galiba. Elimden geldiği kadarıyla hızlı bir şekilde yapacağız ve bitireceğiz. Bu video şimdilik bu kadar. Ulan boğazım ne biçim kurudu anlatamam ya. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmişse kendinize çok çok iyi bakın.